Esenlikler arkadaşlar. Bugün Anadolu bin üç yüz yirmi modunun sanıyorum dördüncü bölümüydü. Yok, beşi yaptık. A- altıncı bölümüne hoş geldiniz. Ee, şimdi geçen bölüm şey olmuştu. Ee, onu da şu kısma koyayım, siz yine bir izlersiniz. İzlemediyseniz. Ama ben yine de kısaca bir özetleyeyim. Ee, turnuvalarda savaştık. Son anda kaybettiğimiz turnuvalar oldu işte. Savaşta girdik falan. En sonunda böyle gaza gelip saçma sapan bir savaş yaptık ve yendik. Benim bildiğim gitti. Bir kişi kaldım. Sonra ne oldu? Ben de dedim hani siz sıkılmayın şimdi. Birazcık o görevi yapıp, ben de biliyorsunuz kuman zırhı vardı. Moğol zırhıyla kuman zırhı vardı bende. Kuman zırhını falan sattım işte. Birkaç tane görev yaptıktan sonra dedim için hemen devam edeyim. Zaten birliklerim öyle çok iyi bir şey değil. Bir köylüler var. Köylüleri gidip aldım. Bir de handan işte üç beş adam aldım. O şekilde yani. Şimdi yirmi iki adamımız var. Neler yapacağız biraz ondan bahsedelim. Şimdi ben biraz daha adam toplayıp artık baktım sürekli onların peşinden koşuyoruz, bunun peşinden koşuyoruz falan. Hani başka beylerinin peşinden koşmaktansa biraz daha güçlenip, hatta şu nereye girelim? Şey yapalım. Ee, biraz daha adam toplayıp böyle yavaştan yavaştan güçlenmeye başlayalım. Hani ufaktan ufaktan ama tam gelişelim artık, yeter yani. Hani sürekli beyler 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 yani. Anlatabiliyor muyum? Biraz paraya da ihtiyacım var açıkçası ama şu anda hemen ilk önce adam toplayacağız. Eskişehir'e bir defa daha gideyim. Hala ziyafet varsa beni almıyorlar oraya. Dışlıyorlar yani. Hani git diyorlar sen. Sen hayırdır diyorlar bana. Osman Bey de burada yok. Yerine bir sorayım. Bizans İmparatorluk Kral Konstantin yenildi ve kaçmayı başardım diyor. Ne diyor? Şey, e, Esma Hatun şey nerede? Osman Bey. Mut Kalesi. Hemen gidiyorum. Hemen yola koyuluyoruz askerler, hadi. Mut. Mut nerede lan Mut Kalesi? Ha, buradaymış. Büyük ihtimal devreye falan geziyordur. Yok bu şey. Ha, orada gördüm gördüm gördüm. Osman Bey'im. Beyim geldim. Geldim beyim. Ben kimim? Ben Gökdağ'ım.
Osman Bey diyoruz. Tamam, geç onu. Tamam, evet, çok iyi. Mesaj getirdim ben. Ne diyor? İ-, iyileşmiş ilişkimiz falan. E bitti mi şimdi? Benim için bir görevim var mı? Yok. Tamam. Kastamonu. Kastamonu. Abi şu kırmızıdan ne çıkıyor? Ana git. Mankurt. Gel buraya. Aa, alamıyor muyuz? Evet. O ne? Beyaz. Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Artık savaşmaya hazır mıyız? Şu anda hazır değiliz tabii. Öyle bir şey yok. otuz iki askerimiz var ve biraz daha güçlenmek istiyorum. Şimdi burası kimin? Candaroğulları'nın mı? Kiminmiş bura? Eretna. Eretna vardı Türk. Tamam, al abi. Anadolu Acemisi al. Ya beni esir aldı şeyler. Bizanslar bayağı. Bizanslardan intikamımı almam lazım benim. Ama ben niye böyle kervan gibi gidiyorum, ben onu anlamadım. Kervan yalnız he. Vay. İşte bu topraklar hep bizim olacak, hadi. İyi ya, güzel özellikler yapmışlar yine moda. Böyle gün geçtikçe bir şeyler öğreniyoruz. Mudurnu'ya gel abi. Gel Mudurnu'ya. Şehzade Orhan'ın şeyine gideceğiz. Birliğine gideceğiz ama onun öncesinde ben bir gücü bir toplayayım. Böyle iyice güçleneyim. Bir şeyler yapayım ben. Tek başıma bir şeyler yapayım. Belki atar yaparım, hani hayırdır falan derim, gitmem. Sevindi de kimse yok. O zaman abi buraya ne yapıyor? Yağmalı abi. Acıma yani. Yağma, evleri yık. Acıma. İnşallah biri gelmez yani. Bakıyorum. Ay ay kaç. Lan gelmediler lan, şansa bak. Vallahi yıktım. Vay. Aa, tınlamıyorlar lan beni. Oğlum siz kimsiniz lan? Ne oldu, bizim mi oldu? Ha, ne oldu? Yağmaladık mı? Hadi hadi. Evet. elli akçe mi? Allah belanızı vermesin. Abi süper. Süper süper süper. Al abi, al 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 al. Hepsini satarım. Öküz gibi para kazanırım lan ben bunlardan. Al al abi, acıma ya. Yeriz, bir şey yaparız. Domuzu almayacağım. Domuz eti yemek yok. Abi çok iyi ya. Zaten yerde dolmuş şansıma. Oğlum çok iyi bak, şimdi gideceğim hepsini acımasızca satacağım. Nerede? Nerede? Söğüt'te satalım da ekonomiye can verelim değil mi? Bir de sesleri açarsak. Şimdi acımasızca satacağım arkadaşlar, bakın. Dur. Dur satacağım da. Heh. Şimdi kadife sat abi. Ya direkt satacağım hepsini. Hani bu burada pahalıymış, bu burada şeymiş falan diye uğraşamam. Direkt yenilmeyecek şeylerin hepsini satayım bir. Bakayım, keteni sat, tereyağlar yeniliyor. Yünü sat. Başka şu geyik etleri, yenilmeyecekleri at. Evet, güzelce ballarımızı yerleştiriyoruz. Bak çok yemeyin, ağzınıza vurun bak. Çok öküz gibi yemeyin yani. Kurutulmuşu da koy. Sen de gel. Zeytinin parası güzel ve bir moral veriyormuş. Sat abi. Savaş satırı kim bilmiyorum kimin hani. Kuzeyli kalkanı. Bak. Medeniyet karmaşası ya. Bak bıyıklar da Türklerden. Hop ne güzel. üç bin altı yüz otuz altı şimdi var ya. Ne? bin yüz... Lan yapma bunu ya.
Ya abi yapma bunu ya. Sat sat sat, acımadan satın ya. bin beş yüz tamam abi. Ver bunu. Ver abime. Al bunu da. Tamam mı bu? Ee, Yenişehir'e gidelim. Ya bir tane de beyliklere gidelim abi. Hep Osmanlı kazanmasın yani. Tamam gel abi. bin altı yüz mü? Çok güzel. Ver bunları. Başka kaldı mı? Kalmadı. Oh be abi. Kaç oldu bir dakika, paramız kaç? üç bin yedi yüz. Oo, çok iyi be. Şimdi gir abi. Hanlardan acımasızca adam alacağız beyler. Bak şimdi beş çenek göreceğiz. Al abi, acıma. Acımak yok.
Var ya, dünya titreyecek, anlatabiliyor muyum? Hani dünya titreyecek böyle önüne serilecek ya, serilecek, hani anlatabiliyor muyum? Adam yok, şansıma tüküreyim ya. Bak dünyayı titreteceğim beyler. Rahat olun siz bak. Ben size söylüyorum bak dur. Hana gir abi. Abi şansıma bak ya. Ulan bir tane Allah'ın kulu yok. Konstantin'e gir abi, ben girebiliyorsam, izin veriyorlarsa. Ağzıma vururlarmış burada. Tekle daha bizim değil mi? Ama kale burası. Plevne, Moğolların girebiliyoruz, çok iyi. Kimin burası? Karamuk. Kramuk. Her neyse abi, sen hanından böyle güzel bir adamlar ver bize. Gördük canı başı Selçuklu Timarlı Sipahi. Gel abi. Başka pazar yeri asker satın al. Kaç? bir, beş. beş tane al. Bin akçe mi gitti? Tamam rahat olun ya. Envanterimiz. Çok az daha asker toplayıp efsane şeyler yapacağız. Bulgar prensinden topla birazcık. Abi nereye gitsem Türkler işte ya. Bilerek geldim, yoksa yabancılar alma niyetim yok, yanlış anlaşılmasın. Şimdi gideceğim. Ee, Domaç'tan da biraz asker alayım. Abi Bizans beni bekle, geliyorum Bizans. Abi şuraya bak. Bulgaristan'a gittim. Konstantinopol'e gittim. Her yerde Türk. Ama Türk toprakları Rodos askeri. Neyse al. Bunu biraz Türkleştiririz, bir sıkıntı yok. Bursa'ya gitmeyelim. Çanakkale ha. Alacaksak Çanakkale'den alalım hacı şimdi. Hani anlatabiliyor muyum? Şimdi burada gel. Ana. Ana gel.
Oğlum Selçuk piyadesi demişsiniz. Bu bildiğin şövalye lan. Hacı işareti var lan bunda. Baksana. Bak. Gördün mü? Bir daha göstereyim mi? Bu ne ya? Turnuva. Evet. Kendi üzerime yüz akçe koy. Kim varmış? Karısı Ömer Bey varmış. Mahir Paşa varmış. Bilecikli varmış. Hüsnü varmış. Davut varmış. Elun, Zarina. Zarina. Sonraki turda savaş abi hadi. Allah yoluna cenk edelim. Şan alalım şan. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Gel lan buraya. Ne kaç yana ağzına vururum senin ağzına. Kanlar fışkırta fışkırta öldürürüm seni ha. Kazandık mı reis? He? Post bıyıklarını yediğim be. Bakayım. Alırız biz bunu, alırız alırız. Abi son zamanlar çok sarıyor ya bu şey.
Ee, turnuvalar bayağı sarıyor yani. Hani bayağı sarıyor. Bayağı böyle. Bayağı bildiğin sarıyor. Bak çok pis koydum ha. Gelir misin buraya? Lütfen gelir misin? Sen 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 böyle mızraklı mızraklı geliyorsun ama vurma ağzına. Şşş. Bir dakika. Bir dakika. Kalkanımı vur. Kalkanımı vur. Heh dur. Kalkanıma vur. Salak. Bekle. Geliyorum. Arkandayım. Merhaba. Geliyor lan, bana niye sokuyorsun onu? Geri zekalı, böyle mal hareketler yaparsan. Sen de oradan ok atma, bana gelmesin. Gel abi. Ya kız mı lan bu kızı? Kızı vurdum salak. Ağzına geçireceğim. Çok fena gidiyoruz ha. Bak. Çok fena gidiyoruz. Gökdoğan herkesin anasını belleyecek yani bak. Gökdoğan gücüne sığının. Ben o kadar diyorum. Bak bak Gökdoğan'ın mızrak kullanışına bak. Gökdoğan geliyor lan. Gökdoğan. Gökten doğmuşuz yani. Bak adamın anlamı bile güzel. Atı benden hızlı kullanan yok yani. Şu mızrağı benden hızlı sallayan yok. Varsa getirin karşıma. Çok güzel koydum. Evet. İşte bu. Gel buraya. Gel buraya. Kodumu uçurturum seni. Seni tekmelerimle öldüreceğim, dur. Seni lanet tekmelerimle öldüreceğim. Sen niye vuruyorsun ona? A- ağzına geçirir mi illa yani? Abi çok iyiyiz ya. Son sekize mi kaldım? Gelin lan. Gelin. Kılıç Türk'ün oyuncağıdır lan. Al lan. Vuramadık, gel. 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 Vuramadım. Ama sen benimsin. Sen de gel. Sen de gel. Direkt. Sen de gel. Önce atın sonra sen lan. Aa, Türk teorisinde ne yazar biliyor musunuz? Atın üstündeki Türk yerdeki düşmana vurmaz. O yüzden yere inelim. Onda kalkan var. Biraz daha şanslı gözükebilir ama ama hayırdır yani. He, bana bakacak gözüm bile olmaz. Son dört kişi. Biri Karasilerin başı, biri Hüsnü Paşa, biri Mankurtlu Gedik. Ne? Mankurtlu Gedikli Savaşçı. Son dörtteyiz beyler, hadi. Hadi. Sür atı. At, yetişemedim. Atı sür. Lan tek kişi bırakma beni, geri zekalı. Vuracaklar sonra ağzıma.
Kaç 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 kaç. Hah, ikiye bir. Oh, rahatladık baya. Karısı Ömer Bey'i. Lan hükümdarı öldürdük. Öldürmedik, yaraladık. Bayılttık yani. Turnuva sonuçta bu. Şşt, o özellikle mi atıma vuruyorsun lan? He? Özellikle mi? Ne demiştik? Atın üstündeyken yerdekiden vurmayalım. Hüsnü Paşa sen hayırdır? Hüsnü Paşa bizdenmiş lan, pardon. Mankurtlu. Kimle? Hüsnü Paşa'yla. Vay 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 vay. Hüsnü Paşa'yla sonda karşılaşıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Haydi. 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 Buramı tamam, kaç. Kaç, mızrak var adamda, kaç. Kaçma değil tabii ki bu. Hani taktiksel bir geri çekilme. Bak. Peşimden dolaşıyor geri zekalı. Arkama böyle aldım. Harika taktiklerimle şimdi vuracağım ona. Şimdi vuracağım. Şampiyonum. Şamp neredesiniz lan? Şampiyonum lan. bin sekiz yüz doksan beş akçe kazandım. Öküz gibi para kazandım be. Oğlum var ya, kimse tutamayacak bizi bak. Çal arkadan çal. Abi çok iyiyiz ya. Bu bölüm var ya, efsane şeyler oldu. Savaş hazır mıyız? Alacağız abi. Bizim yetmiş dört askerimiz. Onların seksen dört, bir de Lord Rida bilmem ne askerleri var. Ya böyle rahatsız edip ilk önce dışarı çekmeye mi çalışsak ya? Köyünü yağmalayıp. Haçlı karargahı var adamlarda. Bir dakika. Haçlı kulübesine gir abi. Bu mu Haçlı kulübesi? Bu mu lan, bura mı? Kimse yok mu burada? Şuradan buradan. Ne şu an buradan ayrılamam diyor. Ne var lan dışarıda? Dışarıda bir şey var. Bir dakika. Gemiler. Gemiler ne alaka burada? Kıyıda mıyız biz? Gemileri karadan mı yürüttünüz lan? Oğlum o bize özel lan. Her asker bin beş yüz akçe. Oy anasını. Neyse burada bir sıkıntı yokmuş. Ulu Güney Köyü. Ohri'yi alıyoruz abi. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Kapıya yaklaş, nöbetçileri seslen. Abi ben almak istiyorum burayı şu anda. Abi ben alacağım yani. Hani ben almak istiyorum abi. Abi kapışacağım. Ay. Arenaya gel bir. Abi arena yetmez bana ya. Bak bak şimdi nasıl pert edeceğim onu bak. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin? Oo.
Hayırdır? Lord olmuşsun da adam olamamışsın lan. Yarın gel de kılıç tutmayı öğreteyim. Patates. Ya abi ben şimdi burayı alamayacak mıyım? Çok saçma. Tamam açsınlar hadi. Ya abi ağzınıza vururum ama ha. İlla gideyim başka yere mi alayım yani? Lan ben o kadar kendim gaza getirdim alacağım alacağım diye ya. Selanik'i alıyoruz. Selanik'i alıyoruz beyler. Evet Selanik'i alıyoruz. Alabilirsek tabii, öyle bir şey şansımız varsa. Ne? Ne oldu? Ne oldu lan? İnşaat dört saat alırız abi. Alır, kimse gelmesin. Gelmesin kimse, alıyoruz. Hadi. Hadi. Az olabiliriz ama güveniyorum hadi. dört saat oldu mu be şerefsiz? Lan hadi. Nasıl bir dört saat bu? Abi hadi sene ya, dört saat dedin, yapma Allah aşkına. Heh. Selanik'i kuşatıyoruz evet. Fethiye cesurca askerlerine birlikte gir. Tabii ki öyle olacağım. Sen geri korkak beklerken mi? Bakarken. Ya girin gidin lan. Fethiye cesurca askerlerine birlikte gireceğim. En iyisi biziz. Ne oluyor lan? Arkaya geç. Kuşatmaya girdik beyler. Hadi hadi, taş atıyor lan bizimkiler. Oğlum o kadar mı kötü durumdayız?
Bak bak şerefsiz görüyor musun? Bak bak orada söz beni görecek. Abi şu Lava uyuz oldum bak. Abi ölmüyorlar da. Ölsene lan. Heh. Şimdi kafana vuracağım lanet. Ah vuramadım. Oğlum sen kafanı o kadar uzatıp nereye sıkıyorsun lan? He? Abi yedi can nedir ya? Bak bak şunu bir aşağı düşse süper olacak.
Lan adam fake atıyor. Vay anasını ya, bırak bunları. Girsenize abi. Girmek bizim için daha mı? Anlamadım ki. Of be. Adam olun. Gidin yavaşça ya. Gir abi gir gir gir. Herkes hücum. Bu ne oğlum, adamlar bizden fazla yani hani. Şu an gerçi iyi de gidiyormuşuz ama. Sen gel. Son mu bu? Sonuncuyu kullanalım abi. Evet, sonuncu da vurduk. Saldırın. Ulan aşağı düştük. Ha doğru lan, burayı kırabiliyorduk. Ben burayı kırıp içeride var ya pert ederim ha. Allahu Ekber.
Nereden çıkıyoruz hacı? Arkalarından dolanacağım. Bekleyin ulan beni. Ölsek de şöyle adam gibi bir kuşatma yaptık diyelim ya. Cidden. Hadi Allah yardımcın olsun hadi. Arkandan dolanıyoruz hadi. Haydi. Ha yapma yap Allah aşkına, Allah aşkına yapmayın ya, yapma, hayır hayır hayır. Yap. Lan. Adam olun lan. Aa lan yanlış silah aldım ya. Ulan olmaz ki böyle ya. Ya yapma bunu ya. İnşa et hadi. Hadi bu sefer almamız lazım abi. Yok başka çare. Benim ilk başta yapacağım şey ee, direkt bizimkileri ok atarken ben kapıyı kırayım. Öyle gireyim, arkalarından dolanayım. Çünkü canım zaten oraya. O Osmanlı ile Moğollar savaş halinde. Abi benim Moğollara saldırıp Osmanlı'ya yardım etmem lazım. Fethiye cesurca askerlerinle birlikte gir. Gir yani. Girin lan. Adam mısınız lan? Hadi askerlerim, hadi yiğitlerim be.
Abi vuramıyoruz mu ya? Biraz daha şöyle. Orası çocuğuna bak, bana şöyle bak bak bak. Abi şunu şuradan al. Ulan her yerdeler ya. Vuramıyoruz da bak, geçen sefer vuruyorduk.
Ya yeter be. Askerlerin burada yer almasını izleyemem. Hadi askerler. Bu da sondu. Saldırın. Hah. Allah. Baltayı mı alayım, şey satırı mı alayım? Al baltayı al. Uf, fena gömerim bununla. Fena gömçürürüm. Al baltayı, al al al. Arkadan dolanacağım. Bu sefer arkadan dolanmam inşallah işe yarar ya. Geçen hani cidden pert etmişlerdi.
Abi çok iyi silahçı bunlar ya. Bunlar efsane kılıç tutuyor abi. Allah. Biraz bekleyelim öyle dalalım. Bizimkiler girmeye başladı be. Helal olsun hadi. Şuradan ben asker alayım. Anlatamıyorum. Beni burada vurmaya çalışan mal nerede? Ha.
Merak etme canım. Bir şey yok. Şuradan da vurayım. Şundan bir kurtulayım. Heh.
Şunu biraz kafadan avlayalım. Ulan. Pislik. Kafir. <laughs> Ulan yanlış yere vurduk. Allah. Nereden çıktı lan bu? Şuradan arkadan mı dolaşsam? Nereden gitsem? Sonuncuyu da atayım abi. Adamlar kuşkulandı buradan. Uf, son anda be. Kaç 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 buradan kaç. Ulan bizimkiler pert mi? Bir tek ben mi kaldım lan? Abi olamaz ya. E mantık nereden gitmek? En azından bir tane adam öldüreyim abi. Pert olduk. Ama bir tane adam öldüreyim yani. Ah be. Abi ben ne yapayım ama ya. Şöyle yirmi ölü on üç yaralı. Onlar da on altı ölü bir yaralı. Ya yapma beni ya. Ulan yine mezir olduk ya. Abi çok kötü. Birliğimin hepsi gitti. yetmiş küsür adam toplamıştım. Parayı biriktirmiştim. Adam gibi böyle sarsmıştım milleti ya. Öf, altmış yedi asker kalmış abi, bakar mısın ya? Ve şu anda orada bir sürü esir var. Kuşatmaya kaldır, yapacak bir şey yok. altmış yedi abi, benim acilen çalışıp bir şeyler yapmam lazım ya.
Neyse arkadaşlar, evet. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bu bölüm gördüğünüz gibi böyle çok fantastik bir şey oldu. Hani inanılmaz paralar kazandım bir anda. Bir sonraki bölümde öyle yapacağım. Ee, yine birkaç köyü yağmalayıp oradan sağlam gelir elde edip asker yetiştireceğim. Ama bu sefer yüz asker olmadan hiçbir yere dalmayacağım. Bunu anladım bir kere. Ya da kaleye dalmadan önce birkaç tane birliğe saldırıp askerimi tecrübelendireceğim. Ondan sonra kaleye saldıracağım. Çünkü gördüğünüz gibi altmış yedi asker kaldı orada. Maalesef iyi bir kuşatma yapamadık. Aslında ben kendi açımdan mantıklı düşünerek arkadan dolandım falan ama bizimkiler önde çok çabuk öldüğü için sıkıntı oldu, alamadık. Ee, ama diğer bölüm bir şeyler yapacağım yine. Daha iyi olacak. Sizin de bir öneriniz varsa hani nasıl çabucak para kazanabilirim ya da hile falan demeyin. O şekil olmaz da yani. Ee, bu bölümdeki gibi yaparım büyük ihtimal ama sizin de daha kolay hani görev mörev hani bir önerileriniz varsa söyleyin ya da ilk yapacağım şey ne olabilir falan diye. Ona göre bir şeyler düşüneceğiz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ee, aşağıdaki tarih sayfamıza, tarihle ilgileniyorsanız tarih sayfamızı beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.